Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, kaç gündür video çekemedim. Sağlık sorunlarım nedeniyle biraz ara vermek zorunda kaldım. Şimdi de sizinle buluşmaya geldim sevgili dostlar. Şimdi ben bu maşaları severek kullanıyorum. Şunların ikisini. Çok sevdiğim bir takipçim sağ olsun bana getirmiş. Allah razı olsun. Kendisi Almanya'da yaşıyor ama burada Samandağlı bir hemşerimizle evli. Bana bunları getirdi. Çok çok işimi görüyor. Harikalar. Teşekkür ederim Buketciğim. Sağ ol. Allah razı olsun. Evet sevgili dostlar. Böyle ayıklamak çok da zevkli oluyor. Şimdi ben çok yaprak yatırdım. Ama maalesef yaza denk geldiği için ya çürüdü ya da sıcaklara maruz kaldı. Haşlandı. Bildiğiniz haşlandı. Hiçbir işe yaramadı. Bütün emek boşa gitti. Bunu çözmeye çalışıyorum. Ne olduğunu bir türlü bulamadım. Marron mu, başka tür mü hiç bilmiyorum. Şimdi birikmiş 3 tane tepsimiz var. Bayram dolayısıyla gönderemeyeceğim için şimdiden kesim yapmak istemiyorum. Daha sonraları kesip göndereceğim ya da sökeceğim. Çünkü bazılarını sökmek zorundayım. Bazılarını da işte kesmek zorundayım. Onun için artık şimdiden hepinize hayırlı bayramlar. Bayramdan sonra göndermeyi düşünüyorum. Kesmeyi de düşünüyorum. Evet, tripodlu olduğu için biraz sıkıntı yaratıyor. Şöyle tam öğle vaktine denk geldiği için biraz zorlanacağım bu videoda. Bazı yapraklar kendiliğinden böyle bebiş vermiş. Evet sevgili dostlar, ben bir tane rainbow sökmüştüm ama nereye koydum, nereye ektim inanın bilmiyorum. Çiçeklerim de ilaçlanmış olduğu için fazla dokunmak istemiyorum. Bunları da buradan alayım. Teşekkür ederim Buketciğim, sağ ol. Tekrar tekrar teşekkür ederim. Özellikle bu çok işimi görüyor.
Şu. Bende bir düz bir tane vardı ama bunun kadar iş görmüyor. Sağlık sorunlarından dolayı ona götürmem gereken birkaç tane tür vardı. Bunlardan da bir tanesi işte bu. Onlardan bir tanesi bu. Götüremedim. O günü şehir dışına çıkmak zorunda kaldım. Artık ya ben onun için ayrı büyüteceğim ya da başka şekilde başka bir yerde, bilmiyorum, gönderebilir miyim, gönderemez miyim bilmiyorum. Bakalım bugün onunla konuşacağım. Şimdi bunlar büyüdükçe büyüyor ve kışa hazırlanıyor. Kışında böyle kıpkırmızı bir renk alacaklar. Bu pikruzumuz da böyle yeşile döndü. Evet sevgili dostlar, ben bir tane kesmiştim bunlardan. Aşkın gözyaşını kestim. Daha dikmedim. Hem de güneşte koymuşum, unutmuşum onu. Bunları böyle alacağım. Tutmuyor zaten de. Bakın dibinde bir sürü dökülmüş. Çok çok azı tutmuş. Aa, dipte bir tane şey var. Ben bunları toplayacağım aslında da. Ama biraz zor. Şurada yere çok düşmüş. Görünmüyor güneşten. Daha sonra onları toplayacağım. Bakalım öbür tarafa gideyim, ne var ne yok. Kaybettiklerimi telafi etmek için bunları, ben bunu anaç olarak bırakmışım. Satmayacağım bunu. Böyle söktüm, kırdım, dibine koydum güneş görmesinler diye. Bakalım inşallah köklenirler burada. Çünkü gerçekten bütün Türkiye'de sıcaklar iyice bastı. Ve bu tarafta kedi tırnağı var. Şu an açmış. Bu suyu çok sevdiği için ve ben burada sürekli olmadığım için su vermeyi unutuyorum. İhmal ediyorum. Susuz kaldı. Biraz yapraklarını toplamış susuzluktan. Sorun değil.
Bunlardan kırıp kırıp başka yere ekmeyi düşünüyorum. Bakalım. Evet. Ben bunu aslında ziyan ettim. Çürümüş bile. Evet. Çürümüş. Bakın ne kadar çok işime yarıyor. Arkadaşlar bunlar da satışta. Bunlar Ticereus. Kırmızı renk açıyor. Böyle anacını da göstereyim. Şöyle. Bunlar ufak olduğu için bu 250 lira ama bu 350 lira. Bu büyük ve köklü. Bunları daha yeni diktim. Bu 250 lira. Bunu satmayacağım çünkü beğenmedim. Bu da köklü ama yandan yarası var. Evet. Bunlar da böyle satlık. Şöyle. Aslında tomurcukta açmalarını bekleyecektim ama dedim şimdiden söyleyeyim. Bunun da tanesi 400 lira. Şöyle yavruları var. Kaktüsleri bayağı biriktirdim ben. Biraz seyreltmek istiyorum. Bunların renklerini unuttuğum için. Ama bu pembe. Bu pembe de böyle 400 lira. Evet. Az önce gösterdiğim Ticereus'un anacı bu. Bu kıpkırmızı açar. Böyle her tarafına dolar ama ben de işte depreme maruz kaldığı için daha açmadı bende. Tam açacağı bir sırada damdan aşağıya kadar düştü. Burada bir şeyler var ama ne? Evet. Bu tohum keseleri de ötekiler olgunlaştı. Tohum keselerinin tanesi 100 lira. Ben ötekilerini göstereyim. Bunlar çatlamış mı çatlamamış mı bilmiyorum. Yok, daha çatlamamış. Onları göstereyim. Şimdi şöyle tabağa koydum. Karıncalar yürütüyor. Hepsini tek tek alıp taşıyıp götürüyor. Daha da çatladılar.
Böyle düz bir yere koyayım da. Şimdi bunların iki tanesi siparişli. Bunlar satılmış. Bunlar kaldı. Benim tozladığım, çaprazlama olarak tozladığım tohumlar bunlar. Kendi bitkilerimden. Bu tamamen kurumuş. Ben kurusunlar diye bir kenara koydum. 4 taneydi bunlar. Karıncalar hepsini taşımış. Yani çimlenme oranı %100. Çünkü ben bunlardan eminim taze, işte gördüğünüz gibi daha taptaze. Ve ben artık yerim olmadığı için ben bunları satmak istiyorum. Burada kalsın. Göstereyim. Bunları hep tohumdan yetiştirdim. Daha kış ayında ekmiştim onları. Biraz heveslendim, erken serptim onları. Ama bunlar geçen yazdan. Herhalde güzel bir bakım olsaydı büyürlerdi. Bunlar da tohumdan. Ve daha tohumdan yetiştirdiğim bir sürü var. Bunlar da satışta arkadaşlar. Almak isteyenler tanesi 150 lira. Hibrit artık ne renk çıkarsa ben de bilmiyorum. Bunların hepsi satışta. Bunlar da ilginçtir. Aynı dönemde ama torfa değil normal bahçe toprağına diktim. Torfta daha çabuk gelişiyorlar. Ben bunu fark ettim. Onun için ben bunları böyle torfa diktim. Ve kedi eşelemesin diye bunların üzerine kapattım. Şimdi görünmüyorlar. Bunlardan da satışım var arkadaşlar. Tanesi şimdi büyük olanlar 25 lira. Orta boy olanlar 15 lira, 20 lira. Hepsi böyle. Ufak olanlar 10 lira. Almak isteyenler Vehibe'nin Renkli Bitkileri Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Oradan daha rahat konuşuyoruz. Daha önce ben fiyat vermiyordum arkadaşlar. Çekiniyordum. Sonra bir baktım. Vereyim dedim. Bakalım ne olacak. Bunlar çatlamış. Bazıları çatlamış. Tohumlar dağılmış. Çünkü artık tohum dikmek istemiyorum. Yerim kalmadı. Olsaydı kesinlikle dikerdim. Bu hurniya türü. Bakın çok güzel bir rengi var. Evet sevgili dostlar. Bu da bir yerden gelmişti ama nereden bilmiyorum. Sanırım beyaz açıyordu bu. Ah çok sıcak. Evet, leş kaktüsümüz de açmış.
Ama kırılmış. Bakın. Gölgeye getireyim. Bakalım görünecek mi? Görünüyor. Şöyle. Onu dikeyim bari. Şunu şuraya koyayım. Daha sonra ben dikerim onu. Bunlar da tepsiye eklediklerimden. Bunları satmak istemiyorum. Hani tek tek olarak. Gerçi çok ekmişim de. Benim elimde çok güzel gelişiyor bunlar. Çok bereketli bir tür. Lovely Rose. Ve bu taraftaki kasa. Burada da evet suyonumuz. Sadece ufak olarak bu suyon var. Başka hiç yok. Gördüğünüz gibi. Yapraktan da üretmeye kalktım. Bilmiyorum, biraz çoğu çürüdü. Oluyor ama çok geç oluyor. Bunların böyle kellesini almam lazım ama kıyamıyorum. Böyle büyük kalsınlar diyorum. Çok güzel bir görüntüsü var. Ve zebrinamız da açmış. Bakın. Leş kaktüsleri yavaş yavaş açmaya başladı. Şöyle. Bunun rengi değişik. Bende iki tür var. Değişik değişik türler var bende. Bunlar da satışta arkadaşlar. Aa, burada da açmış. Plastik gibi. Çok güzel. Aslında leş kaktüsleri çöl bitkisi olmasına rağmen sıcağı sevmiyor. Hiçbir şekilde sıcağı gelemiyor. Bakın, saksıyı buraya koymuştum gölge olmuş diye. Şunların güzelliğine bakın, nasıl da yeşillenmişler. Demek ki bunu gölge bir yere almam lazım. Hepsinin bakıma ihtiyacı var ama ben yetişemiyorum artık. Çünkü fazla fazla abarttım. Bunu ben tohumdan yetiştirdim. Bakar mısınız? Bunların üçü, dördü, 1, 2, 3, 4, 5 tane. Burada da küçük bir tane var. Ayrı seviyorum ben kaktüsleri. Benim için favori. Hiçbir şekilde vazgeçemem onlardan. Bunlar da öyle tohumdan yetiştirdiklerim. Bakalım ne renk çıkacak. Hibrit mi çıkar, değişik bir şey mi çıkar? Ben de bilmiyorum.
Bunları tamamen güneşten almam lazım. Bütün leş kaktüslerini. Ya da üzerlerini örtmem lazım. Ama kaktüsler güneşi seviyor. Güneşte kalsınlar. Opuntiyam da şöyle bu tarafta. Opuntiyam da böyle buradan yavru veriyor. Kırdım, onu sattım. Bu kaldı. Ben bunu tek olarak sanıyordum. Soranlara vermek istemiyordum çünkü açmasını istiyorum. Merakla bekliyorum bakalım ne renk açacak diye. Bana pembe dendi. Bakalım inşallah pembe açar. Hadi bakalım hayırlısı. Evet sevgili dostlar. Bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.